En yukarı çık.
Damn, çok iyi yapmadın mı?
Güzel yaptın, güzel yaptın.
Bayağı yaptım, bayağı yaptım.
Clean though.
Clean, okay. Oyun.
Oh! Benim ekrana bak.
Big ass head, man.
Damn. Dudağına bak.
Şey, damn, I messed up. We gotta go bald.
He. Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun? Konuş artık.
Allah bizi ne için yarattı?
<laughs>
Dudağını öpeceğim.
Damn. Şey var ya.
He, jawline.
Jawline göster. Moonwalk.
Mafya yürüyüşü.
Hi hi.
Bu üç oluyor lan.
Hiç oldu.
TV. Bakalım televizyonda bugün neler var?
Ne? Dur, kapı.
Televizyonda olan şey gördün mü?
What is going on? Damn.
Onu diyor, onu diyor. Ben varım.
Varım.
Tabi tabi.
Tabii tabii. Sadece ben
Daha çok sadece ben de istiyorum daha çok.
istiyorum daha çok.
Ew.
Ew.
İşte. Sonra göremiyorum önümü.
Bilmiyorum önümü.
Tüm tuşlara basıyorum, geçemiyorum ölümü.
Geçemiyorum bölümü.
Pembe paralar, umutlar değil öbürü.
Paralar, onluklar değil öbürü.
Çık ne olur.
Aklıma şey geldi.
Not niye konuşuyor?
<laughs> Not niye konuşuyor? Bir yukarı tükürürsen ne olur?
Bu bıyıklar bu kadar güzel mi?
Yukarı yüzüne düşer bebeğim.
Tükürük yüzüne düşer bebeğim.
Ali! Watch TV diyor, gidemezsek TV izleyemeyiz. Çık şuradan. Go to sleep.
Uyuyalım. <laughs> Gelen sese bak.
Hadi be.
Bak diyor ki ha. Oo.
Aa, burada katil olan o da bu.
Katil böyle değil mi?
Ali!
Kadın niye yeşil kanlı ölmüş lan?
Hayır, kusmuş.
İşte.
Bro.
Doğunca niye bir anda böyle olduk? Hayır, altıma sıçtım.
<laughs>
Ali, milletvekili mi?
Ali ya, kapıyı üstümüze kapattın. Allah kahretsin. Helikopter gelmişti.
Bak gel, hazır mısın? Koşacağız, koşacağız.
Çabuk.
Koş! Tamam, biz hiç bok yapamayız, bu kadar mı? Aman.